Afyonkarahisar'da bir protokol listesi var bildiğiniz üzere. Başta Sayın Afyonkarahisar Valisi Kübra Güran Yiğitbaşı'nın olduğu bir liste. Bir süredir ulaşılamayan bir liste ve e, buna da sebebin sizin genel başkan yardımcısı olmanız olduğu söyleniyor. Bu bir iddia. Çünkü mecliste grubu bulunan bir partinin genel başkan yardımcısı olarak bu şehirde en üst sıralardaki protokol isimlerinden biri sizsiniz. Böyle bir protokol krizi var mı Afyonkarahisar'da? Siz gittiğiniz davetlerde ya da gitmediğiniz davetlerde buna dikkat ediyor musunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, uygulamada derseniz uygulamada e, zaten yani uygulanış şekli itibariyle öyle bir e, protokol krizi yok.
Hı hı.
Çünkü zaten onun e, şekli belli, şekli şemali o da uygulanıyor. Bunda bir sıkıntı yok. Sadece bu e, biliyorsunuz bizim Afyonkarahisar Valiliği, yani tüm internet sitelerinde il protokol listesi yayınlanıyor. Bize de daha önce vardı. Ancak daha bir süre sonra bu kaldırıldı. Onların dediler tadilat dendi falan filan. Fakat ben bildiğim konu bu tabii Cumhur İttifakı demeyeyim de AK, AK Parti vekillerinin bizim orada ismimizi dahi görmekten rahatsız olduklarını gösteriyor ki öyle baskıdan dolayı yayınlanmadığını düşünüyor.
Hı hı.
Ama biz onu söyledik söyledik yapılmadı. Ama biz diyoruz ki biz devletiz, devletin kuralları vardır. Bu kişiye, şahsa, partiye göre değişmez. Ama bunu anlamayan da kendisi bilir. Ben artık şey yapmıyorum o konuyu ama uygulamada öyle bir şey olamaz. Neyse kural o uygulanıyor yani.